Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı hepimize kutlu olsun.
Bir çift mavi göze, koşulsuz şartsız ve şüphesiz bağlılığın yeridir Kadıköy. Biz Cumhuriyeti kutlarken kutlamayalım diye uğraşanlara atılan en büyük tokattır Kadıköy. Cumhuriyet Kadıköy'dür. Biz Cumhuriyetiz. Cumhuriyetin, Atatürk'ün yılmaz bekçileriyiz. Buradan doğan umut, buradan doğan sevgi, buradan doğan inanç ve kararlılık tıpkı yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç akşamında söylenen "Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz" cümlesindeki umut, sevgi, inanç ve kararlılık ile aynıdır. Söz veriyoruz Büyük Atatürk. Kadıköy devrimlerinin izindedir. Kadıköy Cumhuriyet'in yılmaz savunucusu ve bekçisidir. Al bayrağın altında, Mustafa Kemal'in izinde. Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Atatürk Cumhuriyeti! Yaşasın laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti! Yaşasın Gazi Mustafa Kemal Atatürk! Yaşasın Gazi Mustafa Kemal Atatürk! Yaşasın Gazi Mustafa Kemal Atatürk!